Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, bugün sizlerin karşısına şöyle güzel güzel kızlarımla geldim. Tabi bu kızlarımı bugün bakım yapacağız. Hasta olmuşlar, ne hasta olmuşlar, ne hasta olmuşlar. Annesinin tatlış kızları. Bunlara bugün şifa olsun diye kür yapacağız arkadaşlar. Nasıl mı hasta olmuşlar? 10 bit olmuş bu yaramazlar. Evet, çiçeklerimizi şöyle 10 bitlerinden nasıl koruruz? Geçen haftalarda başıma geldi ve çok çabuk sürede bu uygulama ile 10 bitlerinden kurtuldum arkadaşlar. Ben bunu daha önceden deneyip de 10 bitinden kurtulduğum için bu videoyu da sizlere paylaşmak istedim ve sizlere yapmak istedim. Öncelikle şöyle açılışımı minik kızım kalonşa ile yaptım. Evet, kalonşam temiz olduğu için bunda 10 biti veyahut da herhangi bir hastalık olmadığı için bunu kenara çekeceğim arkadaşlar şöyle. Evet, bugün sizlere çok güzel bir şöyle şifa kaynağı olan 10 bitlerine karşı bir ilaçla geldim arkadaşlar. Doğal, ev yapımı, hiçbir şekilde katkı maddesi yok. Yani ziraatçılardan almanıza gerek yok. Eğer çok çok aşırı un biti olmadıysa çiçekleriniz bu şekilde benim yapacağım kürle siz de çok çabuk kurtulabilirsiniz. Ve artı bu kürü çiçekleriniz iyileştikten sonra da devam edin ki arkadaşlar çiçekleriniz bir daha hastalamasın. Çiçeklerinizde tüm hastalığa karşı ve çok şifalı bir formül anlatacağım bugün. Bunun için benim şöyle bir diş sarımsağım var, bakın. Şöyle bir diş sarımsağı arkadaşlar ben bu şekilde bir bardak suya rendeledim. Bakın bu sarımsak arkadaşlar. Şöyle gözüküyordur inşallah. Ben bunu rendeledim. Bir bardak suya. Rendeledikten sonra bu bir bardak suda bu bir diş sarımsak 10 dakika beklettim. Yani dinlendirdim. Dinlendirdikten sonra arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim sizlere. Bunu dinlendirdikten sonra öncelikle benim tabi olmazsa olmazı Arap sabunum da var. Sadece Arap sabunu hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Daha önce ben yaptım, denedim. Ama bu ikisi birlikte o kadar güzel bir şekilde un biti kovucu ve hastalık kovucu ve sinek kovucu oluyor ki inanamayacaksınız. Sizler de çok şaşıracaksınız. Birkaç günde çiçeklerinizde hastalıktan kurtulacaksınız. Benim şöyle bir spreyim var. Bu spreyimin içine şöyle bir yemek kaşığı öncelikle Arap sabunumu koyuyorum arkadaşlar.
Ben bu formülden gerçekten çok çok memnun kaldım ve sizlere de uygulamak, sizlere de anlatmak istedim. Bakın bu şekilde bir yemek kaşığı Arap sabununu ekledim. Şimdi şöyle göstereyim. Boş bir bardağım var arkadaşlar. Bu boş bardağımın içine bu sarımsak suyunu süzeceğim. Çünkü spreye katacağımız için fıs fıs yaparken bu sarımsaklardan dolayı fıs fısımızı rahat yapamayız arkadaşlar. 10 dakika dinlendirdiğim için zaten özü geçti. Bu şekilde sarımsağımızı da süzüyoruz. İnşallah şöyle anlaşılır bir şekilde oluyordur arkadaşlar. Bir bardak su da bu şekilde sarımsağımızı da süzdüm. Bakın bu şekilde de Arap sabunu kaşığımızda bu şekilde uyguladığımız için sabunumuzun bulaşı kaşıkta kalmadı. Şimdi buna bakın bir bardak su ekliyorum bu şekilde. Bu bir bardak su arkadaşlar. Ben şöyle büyük bir bardak ile koyacağım için toplamda yani şöyle bir bardakla eklerseniz 2,5 su bardağı su olacak. Yani bir bardağı sarımsaklı su, ekstra şöyle 1,5 su bardağı daha su ekleyin arkadaşlar. Toplamda fıs fısta 2,5 su bardağı suyunuz olsun. Gerçekten çok şifalı bir kür olacak bu. Şöyle göstereyim sizlere. Ben şimdi sizlere gösterebilecek miyim bilmiyorum ama şöyle alt kısımlarında birkaç tane un biti gördüm arkadaşlar. Şuralarda var. Bu şekilde gördüğünüz un bitlerini kürdan yardımıyla alın veyahut da kulak çöpü yardımıyla. Öncelikle tabi bu şekilde sarımsaklı suya batırın o kürdanı. Ondan sonra bu gözüken un bitlerini temizleyin. Bu gözüken un bitlerini kürdan yardımı veyahut da kulak çöpüyle temizledikten sonra şöyle saksınızı elinize alarak arkadaşlar şöyle bir fıs fıs yapalım. Bu şekilde hafif eğin. Neden derseniz yapraklarınızın altına gelecek şekilde. Bakın. Hiç korkmayın. Çok güzel bir şekilde bit kovucu, sinek kovucu, hastalık kovucu arkadaşlar. Sarımsağın etkisini, şifasını zaten sizler de biliyorsunuz. Arap sabunu da doğal bir ürün olduğu için harika bir ikisi birlikte şifa kaynağı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın yapraklarına da püskürtüyorum.
Ben birkaç gündür bunlara uyguluyorum. Peki bunu nasıl yapacağız? Diyelim ki un bitini kürdanla temizledik. Temizledikten sonra bu şekilde spreyi bizi sıktık. Bu spreyi sıkarken şuna dikkat edelim. Akşam yapmayacağız bunu. Gündüz gözüyle yapacağız. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar güneşte durmayacak. Kölge ve serin bir yerde duracak. Eğer bunu bu şekilde ben ilaçladıktan sonra güneşe korsam çiçeğim yanar ölür. Bunu bu şekilde 3 gün kölgede muhafaza edeceğim. Yani odamın, çiçeklerimin güneş almadığı bir bölümüne koyacağım arkadaşlar. Veyahut da o bölüme güneş geliyorsa perdeyi çekeceğim. Bu şekilde kölgeleyeceğiz. Bunu bir gün duracağım, bir gün fıslatacağım. Tabi her gün bit var mı da bunu da kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bir gün duracağım, bir gün fıslatacağım. Bunu ne yapacağız? Bunu bu şekilde bir hafta uygulayacağız. Ondan sonra çiçeklerimiz iyileşti değil mi? İyileştikten sonra çiçeklerimizde sineklenme olmaması için, çiçeklerimizde tekrar un biti olmaması için, çiçeklerimizin toprağında hastalık olmaması için şöyle haftada veyahut da 15 günde bir toprağa bu sarımsaklı suyu fıslatın arkadaşlar. Diyeceksiniz ki eyvah Fatma Hanım evimiz sarımsak koktu. O gün sarımsaklı yemek pişirin ya da sarımsaklı makarna mantı yapın. Bunu da bu şekilde uygulayabilirseniz çok da güzel bir çözüm olur arkadaşlar. Bakın ben şöyle göstereyim. Biliyorsunuz ki yaprak güzelleri un biti hastalığına yakalanmaya müsait en uygun çiçeklerden birisi. Bakın dalların alt kısımlarına bu şekilde fıslatıyorum ki arkadaşlar. Ve aynı zamanda da toprağına fıslatıyorum sineklenme olmasın diye. Sineklerden ve hastalıklardan korusun diye. Toprağımızda eğer mantar hastalığı varsa onlara da iyi geliyor. Şöyle göstereyim. Sukulentler, kaktüsler, bunlar çok kolaylıkla sıcak sıcak havalarda un biti olmaya ve mantar hastalığı olmaya çok müsait çiçekler arkadaşlar. Bu şekilde bunu fıslatıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Fıslattıktan sonra toprağına ve yapraklarına gelecek şekilde çok güzel bir şekilde fıslatıyorum. Tabii ben bunu fıslatıyorum ya arkadaşlar. Sarımsak olduğu için akşama muhakkak sarımsaklı yemek yapmam lazım. Bakın önemli püf noktası. Bunu bir gün durup bir gün fıslatacağız bu şekilde. Eğer hastalık var ise, hastalık yok ise 15 günde bir fıslatın. Ama bunu fıslattıktan sonra çiçeğinizi birkaç gün güneşten koruyun arkadaşlar. Bu çiçeğimizin önemli bir noktası. Kalanşolarda yani bitlenmeye müsait olan, hastalık kapmaya müsait olan tüm çiçeklerde bunu uygulayabilirsiniz. Sarımsağın şifasını sizler de biliyorsunuz arkadaşlar. Çok faydalı ve çok şifalı. Evet, sizlere bugün bu güzel videodan bahsettim. Videoma bir beğeni, bir yorum yapmayı unutmayın diyorum. Şu güzel sukulent kızıma da bir maşallah demeyi unutmayın diyorum. Ben çok faydasını gördüm bu kürün. Sizlerin de faydasını göreceğini düşündüğüm için anlatmak istedim. Benim dediklerimi uygularsanız hiçbir zararı olmaz arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.